Ya satır satır al şu kaderimi eline, döndüm deliye. Ben kapılmadım kimseye böylesine, oldun hediye haydi ya. Bu nasıl endam aldı aklımı o gözlerin derya. Ah ben hasretinden olmuşum Leyla. Bu ne davet durdu kalbim böyle mi sevda?
Eğleniyor muyuz BURAY konseriyle? Hoş geldiniz. Zengin melodileri ve naif sözleriyle gönüllerde taht kuran BURAY, Cumhuriyet coşkumuza ortak olmak için bu akşam bizlerle. Görüyoruz ki muhteşem eğleniyorsunuz ve şu an selamlama konuşmalarını yapmak üzere Karadeniz Ereğli Belediye Başkanımız Sayın Halil Posbıyık sahnede ve değerli eşi Kadın Gücü Kooperatifi Başkanı Sayın Neriman Posbıyık'ı alkışlarla sahneye davet ediyoruz.
Burayım tekrar merhaba. Evet sevgili hemşehrilerim, size bir özür borcum var. Onu yapmam lazım. Birçok sanatçılar geldi. Hemen hemen gelmeyen sanatçı yok. Ama burayı ancak bugün getirebildim. Böylesine değerli bir sanatçıyı, gençlerin sevgilisini geciktirdiğim için sizle buluşturmaya bütün Ereğli halkından özür diliyorum. BURAY beyefendiliğiyle, mütevaziliğiyle, sanatçı kişiliğiyle gerçekten herkesin, gençlerin, yaşların, herkesin gönlünde taht kurmuş bir insan. Geç de olsa burayla sizleri buluşturduğum için ben de bu akşam son derece mutlu olduğumu özellikle ifade etmek istiyorum. Hoş geldin BURAY ve ekibi diyorum. Hoş geldin diyelim mi? Hazır mısınız? Sevgi, barış, dostluk. Hoş geldin BURAY ve sevgili ekibi. Yaşasın, yaşasın. Dün, bugün, yarın yaşasın. Var olun.
Kadınlarımızın el emeği, el pekmezinden dokunmuş bir şal. Size bunu hem şans getirsin hem bolluk getirsin dileklerimle vermek istiyorum.
Ya rica ederim.
Evet, e, Karadeniz Ereğli Kadın Gücü Kooperatifi Başkanıyım. E, Birçok kadınımıza istihdam sağlıyoruz ve bu kadınlarımızın özellikle bu yöreye ait e, doğal ürünlerden kendi elleriyle, emekleriyle oluşturduğu bu ürünleri size takdim etmek istiyorum. Afiyet olsun. <laughs>
Çok teşekkürler. İyi sahneler diliyorum. Sizleri burayla baş başa bırakıyoruz. Siz ne kadar çok alkışlarsanız Buray o kadar çok sahnede duracak.
Türk'ün göğsümüz tut siperi. Türkiye durmak yaraşmaz. Türk önde, Türk ileri. Türk'ün Cumhuriyeti göğsümüz tut siperi. Türkiye durmak yaraşmaz. Türk önde, Türk. Sallansın bütün bayraklar.